Özyurtlar İnşaat'ın en yeni projesi Enev Bahçeşehir'den bahsedelim biraz da. Detayları nelerdir?
New Bahçeşehir bizim adında da olduğu gibi Bahçeşehir'de konumlandırdığımız bir projemiz. Butik bir proje, 98 daireden oluşuyor. Tek blok, 21 katlı. Onun da lokasyonu çok kıymetli, konumu çok kıymetli. Şöyle ki, o da yine Akbatı AVM'nin hemen komşusu sayılır. Yaklaşık 200-250 metre bir mesafesi var. Tam cadde üzerinde, ana cadde üzerinde, ulaşım akslarına da son derece yakın konumda. Mesela Bahçeşehir gişelere mesafesi 1 kilometre. Dolayısıyla sabah işinden Bahçeşehir gişelerine doğru giden bir ev sahibimiz yaklaşık 35-40 saniye ya da 1 dakika sonra gişelerde olacak. Ulaşım açısından bu şekilde avantajlı. Onun haricinde de orası da yine komşuluk ilişkilerinin daha sıcak olduğu, daha sempatik olduğu bir proje. Çünkü biz orada bu sefer farklı bir şeyi tercih ettik. Orada 2+1'lerden başlattık projemizi. 87 metrekareden başlıyor 2+1'ler. Fiyatlarımızı da çok makul tuttuk. Çünkü yine kazan kazandır politikamızı orada da devam ettiriyoruz. Bizden yine erken davranıp ev alan ev sahiplerimizi orada da kazandırmayı hedefliyoruz. Nlogo'nun birinci etabında %100 kazandırdığımız gibi. Orada da şöyle 87 metrekare 2+1 dairelerimiz 299 bin lira. Dolayısıyla bölgenin fiyatlarına baktığınız zaman metrekaresi 3500 lira gibi bir rakama geliyor. Bölgede 4500 lira civarında satışlar olduğunu düşünecek olursak uygun fiyatla satışa çıktığımız ama sınırlı sayıdaki daire için uygun fiyatla satışa çıktığımız bir projemiz Enev Bahçeşehir.
Enev Bahçeşehir'in temelleri atıldı mı?
Temellerine çok yakın bir zaman içerisinde başlıyoruz. Şu anda ön taleplerini alma süreci devam ediyor. Ona da yine önümüzdeki ay sonu ya da bir buçuk ay sonra yine temellerin atılmasını yine göreceğiz. Törenle yapacağız.
Peki yaşam ne zaman başlayacak Enev'de?
24 ay sonra teslim edeceğiz Enev Bahçeşehir projemizi. Orada da şu anda ödeme planları olarak da 24 ay sonra teslim edeceğimiz için dedik ki 24 ay şirket bünyesinde sıfır faiz uygulamamız olsun. Müşterilerimiz %20-25 gibi bir peşinat verdikleri zaman 24 ay boyunca bir kısmını şirket bünyesinde küçük küçük taksitler halinde ödüyorlar. Kalan bakiyeyi de ev tesliminde anahtarlarını verirken banka kredilerini kullandırıp ya da nakit olarak ödemelerini yapıp bakiyelerini bitiriyorlar.
En markası Özyurtlar İnşaat'ın çok sevilen bir markası oldu. Biraz bu isimden bahsedebilir miyiz?
Evet, markamız tuttu. Şöyle Entepe projesinde projeyi bölgenin tepesine konumlandırdığımız için dedik ki bu en tepede bir lokasyonda olduğu için Entepe ismini verelim. Sonrasında baktık ki bu isim tuttu. Ondan sonra devamında en merkez geldi çünkü şehrin merkezindeydi. En şehir geldi çünkü şehir konseptine uygundu. En cadde geldi, cadde üzerindeydi. O gün bugündür de en konseptine devam ediyoruz. Her şeyin eni diye özetleyebiliriz. Enlerde yaşayın diyoruz zaten. Bu sloganı da bunun üzerinden geliştirdik. Enev projesi de, Enev Bahçeşehir projesi de evinizin en konforlu hali anlamında değerlendirebilirsiniz.
Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Şunu söyleyebiliriz. Ev almayı düşünenler, aklından ev alma fikrini geçirenler, uzun yıllardır ah keşke benim de işte mutlu bir yuvam olsa, kendime ait bir evim olsa diyenler için şunu söyleyelim. Ev almayı gözünüzde büyütmeyin. Şöyle ki özellikle Özyurtlar İnşaat olarak 48 aya kadar faizsiz taksitlerle burada ev sahibi yapmaya gayret ediyoruz. Peşinatlar noktasında çok fazla beklentimiz yok. Çok fazla kendilerini zorlamalarına gerek yok. %20 civarında bir peşinatla şu anda projelerimizden daire sahibi olabilirler. Biz kişiye özel ödeme planı oluşturduğumuz için gelsinler, gönül rahatlığıyla burada kendilerini de fazla zora sokmadan ev sahibi olsunlar diyoruz.